10 vurdum arkadaş.
Nerede? Bak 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 izle, bak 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 bak.
Yeter.
Bak izle izle. Anam.
Uy keleşe bak.
<laughs>
Adam AFK'yı vuramadı. İkisi de altta.
AFK öldü öldü.
Biz bir daha sol yapar diye bir tane soluna atayım dedim mi?
Bomba yara.
<laughs> Adam o kadar ısrar edince dedim herhalde kiti var, çözdü onu.
İyi oynadın King. Girdik mi Long'a?
Nereden gidiyor keleş arkadaş?
Abi Long'a da çok uzak değilmiş. Ben girmem önüne.
Metehan'a bir AK-47 ile anahtarlık getireyim bari. Karşıdan biri düştü.
Abi çok iyi olmaz mı? Doğum günü hediyem olarak.
Mete geliyor.
Bir tane midde SSG var.
Girdim girdim. City'de SSC.
Ay berbat oynadım ya.
Alperen çabuk çabuk kaç kaç, short geliyor short.
Şu... Abi bizim çocuk berbat oynuyor, haberiniz olsun.
Canım. Half full.
Yedim.
Ay AK AK.
Güzel. Çok iyi.
Neyse geç kaldım.
Allah. Drop me. Yellow.
<laughs> O nasıl bir konuşma ya?
Yellow.
Abi niye 90 ping'de oynuyor?
Bak ya şimdi silah aldı geri zekalı.
Gel gel. Ona la yerde Galil mi var beleş?
Ha.
Benim dayı.
37 vuruyor abi. Oynarsın.
Pingim bitmiş.
Girdik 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 girdik. Girdik de girdik. Girdik de girdik girdik. Hadi abi hadi hadi, niye bekliyorsunuz ya?
Abi ben donuyorum pingim
En arkadan gelip en önden çıkan.
<laughs>
Bombayı otursana.
Adam kutunun arkasındaymış. Bomba da bendeymiş sor.
Bir tane HS'ydi ya. 90 vurdu.
Hadi benim pingim var mesela, sana ne oluyor?
Ya gerizekalı, bilmiyordum bombanın bende olduğunu. Bomba sende King.
B'ye gittik değil mi?
Çok ta B'nin orada doğdum ya.
Çıkıyor ben. Mid'de SSG var.
Ya.
O
7-1 galiba.
bombayı ağzının içine atmadım. Şey, double door, double door.
Helal ki. Mete M4 istiyor musun?
Al kanka, avukla değiştiririz.
B var bir.
Neredesiniz lan? Nereye gidiyorsun?
A gidelim.
Tamam lan, çok fazla zaman geçirdik galiba.
Bildim, gördüm gördüm.
Girdik B'ye girdik. A'ya pardon.
Bomba B'ye git. Drop me bomb.
<laughs> Aynı anda sıktım. Senin mermin daha hızlı gitti galiba. Site var bir tane.
Lan. Atamadım sumo ya.
Düştü.
Abi senden göremedim adamı ya. Yazından.
Gördüm seni.
Adam.
Aman akıyım, elimde flashla yakalandım ya. Attım flash'ı, koş. Solda.
Var aynen. Ay mermim bitti var ya. Vay am. Bomba bomba. Blue drop bomb please. Aldım botu.
B'ye gelebilirsin ama. Benim canım yok bu arada ya. Bravo. Oğlum nereden bomba yediysem 13 HP kaldı. Gerçi öncesinde biraz yemiştim.
Ben öldüm.
Oğlum AWP'yi önünden yolluyorsunuz. Adam infoyu aldı, herkes tünel aldı. Bravo. Bravo Mete.
Bok yedim.
Anladık.
Niye alıyorsun abi amına? Ver babaya oynasın.
Red hot burada.
Long'da yaptı.
Düştü.
Long girebilir mi?
Abi bizim adam rushlıyor amına. Bot yani.
Körüm.
Bota geçtim.
Güzel.
O tabi AWP bulabilirsek. AK ya da.
Ben AK aldım, isteyen atarım.
Ananı sik.
Ya Mete yedi onu kadar.
Oğlum nereye gitti lan adam?
Mete burada.
İnviz bastı. Adam ne ara oraya gitti ya?